Ee, şimdi bayağıdır size video çekmiyorum. Bu videonun başına koyayım bunu. Şu anda yangın söndürdük, dönüyoruz. Bayağıdır video çekmiyorum çünkü gerçekten içimden gelmiyor. O kadar enerjim, yaşam enerjim sönük ki. Dur ki ışığa döneyim. Ee, o yüzden de ara vermiştim. Uzun bir aradan sonra size yine tatsız bir şeyle, videoyla dönmüş olacağım ama burada durumlar böyle işte. Maalesef yangınlarla mücadele ediyoruz. Bakın tam şurası yanıyor. Görüyor musunuz? Orası neresi biliyor musunuz? Söyle annenin, yani Serhat abinin annesinin evin hemen yanı. Tam harç kararken babamdan haber geldi yanıyor diye. Şimdi oraya gideceğiz. Bakalım bir şey yapabilir miyiz?
Alev yok ama o taşlar
Var ha.
Kuveyt itfaiye.
Bak şura.
Kuveyt itfaiye. İtfaiye. Ne bileyim. Git diyor. Buna mı geçiyor?
Bak şura yanıyor hala.
Hı? Bir saniye bak.
Görünmüyor ya. Üç tane birden helikopter.
İnşallah yukarı almaz ya.
Baksana biri geliyor, biri gidiyor. Bak teyze. Küreği aldı gidiyor. Şu aşağı yanıyor ya. Aşağılarda insanlar var. Şurada aşağıda yangın. Şurada da var. Oo, tutuştu geri. Bak bak tam oraya atması lazım. Allah. Tutuştu geri.
Bak. Görünüyor mu dumandan? Attı. Eh, tam oraya attı da hala yanıyor. Gürhan'la Serhat abim girdiler. Ah. Şura hala yanıyor. Bak şişeler atmışlar. Şişelerden de çıkmış olabilir. Bak eve çok yakın bir yer. Allah'ım Allah'ım ya. Herkes seferber oldu. Bütün halk.
Devam et. Devam et.
Çok iyi. Hadi bakalım buradan. Sağ olun.
Büyük bir oranda söndürüldü. Buralar soğutuldu. Şimdi yukarıları soğutuyorlar hortumla. Uzattılar hortumu. Yukarılar. Daha tüten yerler var yukarıda. Evet, şu yukarıda hala soğutma çalışması devam ediyor. Bu taraflar bitti. Herkes oradan ayrıldı. Gürhan'la Serhat abim hala yukarıdalar. Şurada ileride bir trafo var. O patlamış herhalde. Oradan çıkmış yangın diyorlar. Trafonun, şu trafo işte patladığını herkes duymuş. Ama bilmiyoruz. Kimse bilmiyor sabotaj mı var, ne var. Ben de aşağıda bekliyorum bayağıdır. Beni yukarı çıkarmıyorlar. Ben gene çıktım biraz yanlarına. Şuradan da inenler var. Burada daha önce videoda çekmiştim. Bir sürü insan seferber olmuştu. Ben de çıktım. Bir tane su şeyi buldum, ilaçlama. Onunla söndürmeye çalıştım şeyi. Şuraları daha doğrusu soğutmaya çalıştım. Ama çok yorucu gerçekten de. Ve de güneşin altında çok susuyor. Ay şu hayvan bağırıp duruyor ya. Şu hayvana bir yemek verseler bir şey. Şu evin sahibiyle bir birini bulayım da görüşeyim. Yazık ya. Gürhan'la şey hala inmedi. Serhat abim bekliyorum valla. Bayağıdır burada. Buralar bu şekilde söndü ve soğutuldu. İniyor artık insanlar. İşte böyle şu trafodan dolayı şurası da yandı. İlk orası mı yanmış? Oradan da bu tarafa rüzgarla sıçramış. Ormana sıçramış. Evet, yukarıya kadar çıktım nihayet. Sen gelme, sen gelme deyip durdular. Beni aşağıda bıraktılar.
Sen gelme lan ayı.
Ben gene aşağıda kendi çabalarımla soğutma çalışmaları yaptım.
Eline sağlık.
T zirvedeyiz şu an. Geldim artık dedim, dayanamadım. Ben de geliyorum yanınıza. Ama bu dik yamacı tırmandım. Çok fenayım. Ellerim şu halde.
Şu su bekliyoruz.
Her yer kül.
Evet.
Soğutuyorlar. Artık soğutma çalışmaları.
Suyumuz bitti.
Ama suyu kestiler. Şimdi yani bitti.
Evet, suyumuz kesildi.
Herhalde yeniden mi dolduruluyor nedirse.
Bilmiyoruz aşağıda işte tanker nasıl, ne oluyor, ne bitiyor.
Ama yerel halk helal olsun.
Ek.
Halk olmasaydı sönmezdi baba bura.
Aynen.
Bak.
Gerçekten öyle. Herkes canla başla çalıştı.
Aa şu çocuklar. Bak şu çocuklar şu taraf.
Evet.
Eren şey.
Evet.
Helal olsun.
Burada.
Çocuk şurayı koşarak tırmandı elinde hortumla ya.
Evet.
Helal olsun Eren kardeşime.
Hepsi bir parmak arası terlikle gelmeyeymiş, iyiymiş ama neyse artık.
Ha, ha abimiz.
Ne oldu?
Taş düşüyor.
Galiba aşağı yuvarlanıyor.
Taş yuvarlandı.
Ya. Abi iyi misin? Tamam.
Her yer böyle kül.
Yok abi o bizim şey.
Onlar gittiler ya aşağı irtibat kuranlar.
Bir biz kaldık dağda, tepede.
Su verin!
Hala soğutulması gereken yerler
Baksana buradan çıkıyor işte şuralardan.
Sesin çıkmıyor ki.
var.
Bak şuralardan çıkıyor, görüyor musun? Bak.
Hani? Aa bak evet, tutuyor şu an şurası.
Çöpler tutuyor yani.
Biraz su dökelim. Bak şimdi tutuşacak ha. Yemin ederim.
Tutuşmaz artık. Buradan daha bir yere tutuşmaz da.
Diyorsun.
Hayır, buradan daha gitmez o tarafa da.
Bence
Ama soğuması lazım. Rüzgarla burayı taşıyıp başka yere götürebilir.
Bak orası tutuyor. Adam eliyle söndürüyor. Su vermiyorlar. Su yok.
su.
Ya dolduruyorlar herhalde tankeri ya.
Herhalde yani bu hani hiç vermiyorlar gibi algılanmasın.
Yok, tankeri dolduruyorlar herhalde. Yok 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 yok.
Bayağı bu sefer şeydi yani, çok iyiydi.
Yok bayağı şey yaptık da.
Su tankerini dolduruyorlar herhalde. O, o yüzden verilemiyor herhalde. Ama şortum şey gibi dayı.
Hı?
Şortun su var gibi duruyor.
Yok o şeyde kalan o şey yapmıyor ya.
Yuvarlak mı? Ha, basınç. Tamam.
Basıncın olduğu yer orası.
Bir
Sallayayım mı bunu?
daha bu yukarılar aşağılar çok iyi soğutmuşlar da yukarılarda tabii herkes çıkamıyor.
Buraya kimse çıkamadılar ki. Arkadan bir ekip geldi. Ee, sağ taraftan bir ekip geldi.
Evet.
Yukarıdan bizi sararak geldiler. Onlar gelmeseydi zaten kötüydü.
Kötüydü değil mi?
Biz burayı ancak söndürerek çıkabildik. Yamaç beş kişi, beş altı kişiydik.
Evet. Hortumu çek, tırman.
Ha. Yani şerefler burası devam ederse Allah korusun.
Çok zor.
Çok büyük sıkıntı yani.
Şey diyor, evet killeye gider diyor. Köyler var diyor.
Gider. Gider.
Buradaki aşağıda şeylerle konuştum ben de.
Giderdi.
Köylülerle.
Neyse Allah'a şükür. Hakikaten yerel halk buranın şerefler halkı çok güzel çalıştı.
Evet çok şükür söndürdük. Ama soğutmak gerekiyor. Evet, herkes canla başla çalıştı vallahi.
Aynen. Aynen. Çocuğun ayağı yandı ya, gördüm ya.
Acayipti. Elleri yanmış şey.
Hmm. Ama hmm.
Herkes su motorlarını aldı. Şeyleri. O ilaçlama, küçücük ilaçlama şeyleriyle bile çıktılar. Ben de aldım bir tane. Kaptım.
Böyle tepedeyiz. Aşağıda hala polis araçları. İki tane itfaiye ekibi kaldı. Geri kalanlar gitti. Çoğu şeyler söndüğü için gittiler ama soğutma için.
Benimle versene öyle. Hortumu toplayarak.
Ha?
Nasıl iletişim kuracağız ki?
Bilmiyorum.
Evet, yavaş yavaş iniyoruz artık. Ee, zaten güneş batıyor. Buraları soğuttuk. Ufak tefek yerler var aslında soğuması gereken. Ama hava karardı. Herhalde orman ekipleri gelecek. Onlar müdahale edecek. Bak hala tütüyor. Soğutmak gerekiyor daha buraları. Şimdi bu hortumda su yok ama şunda var. Bununla onu birleştirip bu tarafı soğutacağız. Tam iniyorduk. Buraya su gelince bu tarafı da soğutup öyle ineceğiz. Öyle karar verdik. Şu küllere bakın. Burası böyle. Aha. Ay yanacak ya. Sanki sanki güçleniyor gibi. Onu nasıl söndürebilirim? Hiç su yok yanımda da. İyice ne arttı. Ne yapsam ki? Toprakla örttüm. Şurası tütüyordu. Şimdi şu yukarısı tütüyor. Orayı da örteyim toprakla. Su yok. Suyu getirecekler daha. Aha geliyor. Serhat abim geliyor. Aha da. Geliyor. Düşüyordum. Ay Serhat abi de düştü. Su. Suyu kesmişler. Ben anlamadım. Herhalde buraya taşıyınca mı açacaklar? Ha evet. Aynen. Buraya gelip burada açacaklar.
O bir eve gidip geleceğim abi dedi. Ben biliyorum çünkü orayı.
Abi buraya yeter. Yok ha, çek. Daha çek çek çek. Çek. Abinin olduğu yerde duman var. Oraya gideceğiz dayı. Çek. Dayı hop aşağı inerek.
Ek yerinden fışkırıyor su. Buralar hep köz. Duman çıkıyor zaten. Aha.
Ne oldu, su gitti. Kırık yer vardır abi, yüzde yüz. Yok yok, kırık yer yok. Geldi geldi.
Geldi geldi.
Oradan aşağıda verebildiğin kadar ver. Gerçi orada bir şey yok ya.
Burası kıvrılıyor da o yüzden.
Orayı yıkamışlar. Bu deriden gel.
Anam dur.
Şu aradan gir abi.
Bak şur, şunun dibi tutuyor buralar.
Ne oldu buna ya?
Ağacın dibi. Hayda, gene su gitti.
Yok, geliyor aslında da.
Kıvrıldı mı? Kıvrılan bir yer mi var?
Yok.
Ne yapalım, çekelim mi? Hava karardı da. İkide bir su kesiliyor, basınç gidiyor. Şuraya azıcık yeri soğutacağız. Kal, kaldı. Bir türlü yapamadık. Şu küllü yer sıcak tütüyor. Şuralar az bir yer kaldı. Yani iki dakikalık iş kaldı da. Bakın şurası Dalaman Havaalanı. Tam Şerefler sınırındayız. Şu şeyler e, Karaçalı, Karaçalı Mahallesi'nin dibi, Şereflerle dibindeyiz. Güneş battı. Ve biz kafa lambalarımızı arabada unuttuk. Olayın heyecanıyla geldi tekrar su. Galiba. Yok, gelmemiş. Evet, sonunda geldi. Kalan yerleri de soğutup ineceğiz. Hala köz, kırmızı köz olan yerler var. Şu ağaçlar çünkü tam yanmadı. Bari onları kurtaralım. Eğer bırakır gidersek bu şey olabilir. Allah korusun. Ay yine gitti su be, aman. Öf.
Tamam hadi beyler.
Evet, indik aşağıya. Hala yukarıda bir bölgeye su veriyorlar. Biz artık soğutup indik. Hala şapkam kafamda kaldı.
Yapma ya.
Soğutma işini bitirdik.
Hortum, hortum çıktığında.
Yani umuyoruz bitmiştir.
He?
Yani her yeri yaktığımızı umuyoruz.
Yok değil. Hortum çıkıyor. Göründen bak.
Geldik.
Hortum çıktığında normal şeyde hatırı dolaşıyor.
Zaten burada nöbet tutacaklar. Tekrar yangın çıkmasın diye.
Bir gelen ihbar öyle.
Çok şükür çok çabuk söndürdük.
Elektrik Elektrik açıyor. Direkt müdahale etmeye geliyor ama geçmiş yani.
Bir günde. Herkesin el birliğiyle, itfaiyenin, bütün vatandaş geldi.
Hortum gelen gidiyor.
Herkes canla başla çalıştı.
Ben kurtarıyor.
Ateşi söndürmek için çok şükür söndü.
Hortum çıktı normal geliyor şeye dolan.
İnşallah bir sıkıntı olmaz başka.
Hatta.
Evet.
Koşarak gündüz koşa koşa o kalabalığın içinde gittiğimiz yoldan şimdi dönüyoruz. Çok şükür ki söndü. Çok şükür ki müdahale edebildik. Gidebildik. Ağla'daki gibi öyle uzaktan bakıp dönebilirdik.
Dayı.
Evet, eve geldik. Bir türlü bir türlü video sonu
Harikasın. <laughs>
Hayır orada kolu şey var, sabun var.
yapamadım. Şu Gürhan'ın beyaz tişörtünün siyaha dönmüş haline bak.
Tamam dur baba dur. Adam bir elini yıkasın.
Ben de aynıyım değil mi?
Köyün delisi dön de bir kendine bak.
Köy... <laughs> Ben kendimi görmüyorum da ne halde olduğumu, şu şeyin maskemin haline bak.
Niye mutluyuz?
Evet, niye mutluyuz?
Niye mutluyuz?
Çünkü
Söndü. Soğutma çalışması da bitti.
söndürdük. Aynen.
Ondan sonra geldik.
Evet.
O yüzden mutluyuz.
Evet ve müdahale edebildiğimiz için. Evet. Ben ondan taraftar değilim yani. Evet, kimseyi suçlamamak lazım.
Hello.
Hello.
Şeyin selam var Gürhan, Seda hepinize. Hani buraya bir kahvaltıya gel.
Gürhan'ın beyaz tişört simsiyah oldu.
Ulaşamamış. Ya şu beni rahatsız eder şimdi.
Aşağı indireyim mi?
Enişte yanıyoruz kurbanım çalışsın ya.
Aşağı mı indireyim de çalışsın?
Yok şey cesur biraz.
Evet, bir türlü bir video sonu yapamamıştım. Sonunda eve geldik. Bir daha hala duş <laughs> alamadım. Sıramı bekliyorum. Bir, neyse, bu parantezi kapattıktan sonra bir video sonu e, yapayım istiyorum. Uzun zamandır size video çekemiyordum. E, çünkü dediğim gibi çok kendimi kötü hissediyorum. Hiçbir hiçbir şey yapmak gelmiyordu içimden. Moralim çok bozuktu. Ve de kendimi çok aciz hissediyordum ve çok mutsuz. Hiçbir şey elimden gelmiyordu. Biz Ağla'ya gittik hep beraber, Gürhan, Serhat abim, ben. Ama e, yukarı çıkmamıza izin vermediler. Müdahale etmemize izin vermediler. Saat sabah onda gittik. Akşam beşe altıya kadar bekledik. Sıra bize gelmedi. İşte sırayla alıyoruz falan. Yani belki hani bizim güvenliğimiz için e, doğrudur bilmiyorum ama e, bu çok moralimi bozdu. Ben de hani bir faydam olsun istiyordum orada. Sonra da işte gerçekten de çok e, üzüldüm yani. Bir sürü yaşadı, yaşanan şeyler çok canımı sıktı. Hiçbir şey yapamamak çok canımı sıktı. Biz de hani yardımlar da gönderdik buradan. Hani bunlar gerçi söylenmesine gerek olmayan, belki söylenmez ama e, yine de ne olursa olsun, dur çocuğum dur. Ne olursa olsun yani o kadar canın yanması, o kadar e, ormanın yanması, dur çok özlemiş beni. <laughs> Bir şeyler sürekli engel oluyor bu videoyu çekmeme. Uzun zamandır da dediğim gibi sizinle bir konuşmak istiyorum aslında, bu hislerimi paylaşmak istiyordum ama onu bile yapamadım yani. Bir türlü şey yapamadım yani, video çekemedim. Sonra işte bu yangın çıktı. İşte Yine tam video çekiyordum. Burada iş yapıyoruz bir yandan da. Onu yani daha doğrusu Gürhan'la Serhat abim yapıyor. Ben de işte arada onlara elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyordum. Atölye kuruyoruz. Yangının neden çıktığını söylemek istiyordum. Daha doğrusu söyledim galiba orada da gürültüde duyuldu mu bilmiyorum. Trafodan çıkmış. Trafo patlamış. Bir hortum çıkıyor. Hortumla bir poşet havalanıyor. Trafoya giriyor ve e, trafo patlıyor. Sonra o ilk olarak evin bahçesi yanıyor. O bahçeden rüzgarla hemen yolun karşısındaki ormana sıçrıyor yangın ve büyüyor. Olay bu şekilde gelişmiş ama çok çabuk, çok hızlı, çok kalabalık müdahaleyle gerçekten herkes seferber oldu. Herkes elinden geleni yaptı. Güzel, gerçekten güzel bir çalışmaydı. Ee, hani çok güzel bir duygu bu gerçekten, birlik olmak, birlikte çabalamak. Hani elin kolun bağlı, çaresiz oturmak daha kötü bir his. Ama keşke hiç olmasa bu yangınlar, hiç olmasaydı da biz bu hisleri yaşamasaydık. Ama maalesef işte yaşıyoruz. Yani benim gibi üzülüp de hiçbir şey yapamayan ya da yapan herkes sağ olsun. Gerçekten yani umarım dediğim gibi yine e, bu şeyler geçer. E, umarım daha güzel bir gelecek bizi bekler. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Çok yorulduk. Biraz dinlenelim. Bay bay.